Evet çocuklar, alan ölçümü birimleri ile ilgili soru çözümüne devam edelim. Kilometre kare, milimetre kare, santimetre kare cinsinden verilen değerlerin toplama çıkarma işleminin sonucunu metrekare cinsinden istiyor. Hemen yine birimlerimizi yazalım sıralamasını. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Şimdi kilometre kare ile metrekare dönüşümünü yapacağız. Buradaki değeri metrekareye dönüştüreceğiz. Milimetre kareyi metrekareye, santimetre kareyi metrekareye dönüştürdükten sonra işlemleri aynı birim üzerinden toplama çıkarma yapabiliriz artık. Şimdi sıfır tam binde iki kilometre kare kaç metrekaredir sorusunun yanıtını arıyoruz. Öncelikle sıfır tam binde iki kilometre kareyi ne yapacağız? Metrekareye dönüştüreceğiz. Sonra e, dediğim gibi milimetre kareyi, sonra santimetre kareyi, en son toplama çıkarma işlemini yapacağız. Kilometre kareden metrekareye ne yapıyorum? Aşağı doğru. Kaç basamak? bir, iki, üç. Yani yüz, on bin, bir milyonla çarpmam lazım aşağı indiğime göre. O zaman sıfır tam binde ikiyi bir milyonla çarpıyorum. Yani altı sıfır. Virgülü e, sayıyı çarptığıma göre sayı büyümesi gerekiyor. Değil mi? bir milyonla çarptığıma göre. O zaman virgül sağa kayacak. Kaç basamak? bir sıfır bir virgül. bir sıfır bir virgül. bir sıfır bir virgül. Ne oldu sayınız? iki çarpı şurada kaç sıfır kaldı? üç yani bin. iki çarpı bin ne, ne olacak çocuklar? iki bin metrekare olacak. Gelelim buraya. Burada dört milyon milimetre kare var. dört milyon milimetre kare. Ne istiyor benden? Yine metrekareye dönüştüm istiyor. Milimetre kareden, milimetre kare burada aşağıda. Nereye? Metrekareye çıkacağım. bir, iki ve üç. Yani üç basamak yukarı çıkacağım. yüze böl, on bine böl, bir milyona böl. Yani bir milyona bölmem lazım. altı sıfır. bir milyona bölersem eğer ne olması gerekir? Kolay yoldan sıfırları direkt sadeleştirebiliyorduk. Ne kaldı bize? dört metrekare kaldı. Şimdi gelelim santimetre kareden metrekare dönüşümüne. Santimetre kareden metrekareye iki basamak var. iki basamak yukarı çıkıyorum. yüze böl, on bine böl. Ne olacak o zaman? E, yedi yüz bin santimetre kareye kaç metrekaredir yanıtının cevabında kaça bölüyorum? Santimetre kareden metrekareye on bine, dört sıfır yani. Sadeleştirmelerimizi sıfırla eşit sayıda yapıyoruz. Hem payda hem pay kısımda hem payda kısımdaki sıfırları eşit miktarda sadeleştiriyoruz. Buradan dört sıfır, buradan dört sıfır sildiğimizde yetmiş metrekare oldu. Şimdi işleme bakalım. Buranın değeri neydi? iki bin, iki bin metrekare. Artı milimetre kareye dönüştürdüğümüzde dört metrekare. Eksi ne demiştik? yetmiş metrekare. Artık her biri, her biri metrekareye dönüştüğüne göre işlemlerimizi toplama çıkarma olarak yapabiliriz. iki bin dört ekledim. iki bin dört metrekare. yetmiş çıkaracağım değil mi çocuklar? iki bin dörtten, iki bin dört metrekareden yetmiş metrekareyi çıkarabilirsiniz. Ee, hemen işlemimizi yapalım. bin dokuz yüz otuz dört metrekaredir sorumuzun yanıtı. Evet, gelelim ikinci soruya. Taban alanı otuz altı metrekare olan dikdörtgen şeklinde salonun zeminine alanı dokuz yüz santimetre kare olan kare şeklinde fayanslar döşenecek. Bu iş için kaç tane fayans gereklidir diyor. Taban alanı otuz altı metrekareymiş. Bir dikdörtgeniniz var. Alanı otuz altı metrekare. İçine alanı dokuz yüz santimetre kare olan kare fayanslar döşenecek. Yani bunun e, dikdörtgenin alanını metrekare cinsinden, fayansların alanını santimetre kare cinsinden vermiş. Biz ikisi arasında bir dönüşüme karar vermeliyiz. Ya metrekareyi santimetre kareye dönüştüreceğiz, ya santimetre kareyi metrekareye dönüştüreceğiz. Metrekareden santimetre kareye dönüşüm daha kolay. Aşağı iniyoruz, çarpıyoruz. O zaman metrekare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare değil mi? Metrekareden e, santimetre kareye kaç birim var? iki e, basamak aşağı ineceğim. O zaman yüz ile çarptım. Tekrar yüz ile çarptım. on bin ile çarpmış oldum. Yani otuz altı metrekare ne olacak? otuz altı yanına dört sıfır ekliyorum. üç yüz altmış bin santimetre kare olacak. üç yüz altmış bin santimetre karelik bir alana bir tanesinin alanı dokuz yüz santimetre kare olan fayanslardan kaç tane döşeneceğini soruyor bana şu anda. Bu işlem ne olmalı çocuklar? üç yüz altmış bin santimetre karelik bir alana dokuz yüz santimetre karelik fayanslardan kaç tane döşenebilir sorusunun yanıtı nedir? Bölmedir, değil mi? üç yüz altmış bin bölü dokuz yüz ya da normal bölme işlemi de yapabilirsiniz. Şöyle. Ama artık biz bölme işleminde hani e, kesirlerle bölmeyi de öğrendik. E, ve sıfır sadeleştirmeyi de öğrendiğimiz için bu şekilde de bölme yapabilirsiniz sadeleştirme şeklinde ya da böyle bölebilirsiniz. iki sıfırı sadeleştirdim, iki sıfırı sadeleştirdim. Ne oldu burada? üç bin altı yüzü dokuza böldüm. dört kere dokuz, otuz altı. Kaç sıfır var? bir, iki. Bunlar direkt indiği için yanına gelecek. Ne olacak sonuç? dört yüz adet fayans yerleştirilir. Tamam. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Dikdörtgen şeklindeki resim çerçevesinin boyu seksen santim ve eni yirmi santimdir. Bu resim çerçevesinin alanı kaç metrekaredir diyor. Şimdi alanı baştan hesaplayıp santimetre kare cinsinden hesaplayıp metrekare dönüşümü yapabiliriz. Ya da metreyi, santimetreyi metreye dönüştürüp alanı direkt de hesaplayabiliriz. Ama biz alan ölçmede birimler arası dönüşümü sık kullanmak için öncelikle alanı bulalım. Dönüşümümüzü sonra yapalım. yirmi santim eni, boyu seksen santim olan bir çerçevenin alanı nedir çocuklar? Dikdörtgenin alanını kısa kenar çarpı uzun kenardan yirmi çarpı seksen nedir? iki kere sekiz on altı. iki sıfır yanına ekliyorum. bin altı yüz nedir bu artık? Santimetre karedir. Çünkü santimetre çarpı santimetre santimetre kare olur. bin altı yüz santimetre karelik alan kaç metre karedir diye soruyor bana. Santimetre kareden metrekareye, yani bakın dönüşümde hatırlayalım. Metrekare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Şimdi santimetre kareden metrekareye yukarı çıkıyorum. Ne yapacağım? Böleceğim. Kaç adım gittim? iki adım. Yani yüz on bin. Yani dört sıfır. Yine sıfırları sadeleştirerek işlem yapabilirsiniz. Ya da e, dediğim gibi on altı bölü yüz nedir?
yüzde on altıdır. Ya da ne yapıyorduk? on altı bölü yüz ifade ederken virgül buradaydı. Bir sıfır, bir sol küçülüyor sayı. Bir sıfır, bir sol daha. Artık burada virgül on altı sayısını biz nasıl okuyoruz? sıfır tam yüzde on altı. Nedir bu? Artık metre karedir. Çünkü dönüşümümüzü yapmış olduk. Dördüncü soru. Bir kenar uzunluğu iki metre olan karesel bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Kenar uzunluğu ne kadarmış çocuklar? iki metreymiş. Ve bu bir kareymiş. Şimdi e, alanını hesaplıyoruz. Alan neydi karenin alanı? iki çarpı iki ya da ikinin karesi. iki metre çarpı iki metre. Alan ne olacak? dört metre kare. Ne istiyor benden? Santimetre kareye dönüştürmemi istiyor. Metre kare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Metre kareden santimetre kareye bir, iki basamak aşağı ineceğim ve yüzle çarp, bir daha yüzle çarp ne olacak? on binle çarpacağım. Yani dört çarpı on bin ne yapacak çocuklar? dört sıfır yanına eklemiş olacağım. Yani kırk bin santimetre kare olacak sorumuzun yanıtı. Beşinci soruya bakalım. Kare şeklinde bir odanın bir kenar uzunluğu dört metredir. Kare şeklinde bir odamız var. Biraz daha büyük çizelim. Ve bir kenar uzunluğu dört metreymiş. Bu odanın zeminine kenar uzunlukları yüz elliye iki yüz santim olan dikdörtgen şeklinde iki tane halı konuluyor. Zeminde kalan boş kısmın alanı kaç metrekaredir? Şimdi bu soruda bize halıları nasıl yerleştirdiği hakkında bir detay vermemiş. Demek ki istediğin şekilde yerleştirebilirsin. Örneğin ben yan yana yerleştirmeyi tercih etsem. Yani yüz elli eni, boyu ne kadar? iki yüz. Yan yana yerleştirdim. Yine yüz elli, iki yüz. Bunların birimi ne? Santimetre. Şimdi bana ne diyor? Kalan alan, kalan boşluktaki alan ne kadardır diyor. Şuralar halı.
Biz toplam alandan halıların alanını çıkarırsak, iki halının toplam alanını çıkarırsak bana boşlukta kalan alan kalır, değil mi? O zaman toplam alan nedir? dört metre çarpı dört metre. Nedir? dört kere dört on altı metre karelik bir odanız var. Odanın alanı. Peki halıların alanını bulalım. Bir tane halımızın alanı yüz elliye iki yüz mü? yüz elli santim çarpı iki yüz santim. yüz elli ile iki yüzü çarpalım. on beş kere iki otuz değil mi? Yanına bir, iki, üç sıfır ekleyeceğim. bir, iki, üç. Birimimiz ne artık? Santimetre çarpı santimetre, santimetre kare oldu. Peki yani otuz bin santimetre kare bir halının alanı. Kaç tane halınız var? iki halınız var. O zaman iki halı olduğu için iki ile çarpalım. altmış bin santimetre kare oldu. İki halının toplam alanı. Peki çocuklar, birinde metrekare, bu santimetre kare ve istenen birim metrekare. O zaman metrekareye dönüşüm yapabiliriz. E, santimetre kareden metrekareye biraz önce çalıştık. Tekrar yapalım. Metrekare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Şimdi santimetre kareden milimetre kareye yukarı doğru çıktığıma göre iki basamak çıkıyorum. yüze böldüm. Bir daha yüze böleceğim. Yani ne olacak? on bine böleceğim. Yani dört sıfır sileceğim. dört sıfır siler, silersek eğer, eşit sayıda siliyorduk biliyorsunuz. altı metre kare iki halının toplam kapladığı alan olacak. Şimdi altı metrekare burasıysa eğer, değil mi? Burası altı metrekare ise bizden kalan boşluğu soruyor. E, toplam odanın alanı on altı idi. Yani odanın alanı eksi iki halı kapladığı alan çıkarırsam ne bulurum? Boşluğu bulurum, değil mi? Boş kısmın alanını bulurum. O zaman odanın alanını on altı metrekare bulmuştuk. İki halının topladığı, kapladığı alan altı metrekare ise on altı eksi altıdan on metrekaredir bizim e, boşluktaki kalan kısmın alanıdır.
Altıncı soruya bakalım. Dikdörtgen şeklindeki çiftliğin uzun kenarı sekiz yüz metre, kısa kenarı beş yüz metre olduğuna göre bu çiftliğin alanı kaç kilometre karedir? Şimdi çizelim. Bir çiftliğiniz var. Kısa kenarı ne kadar? beş yüz metre. Uzun kenarı sekiz yüz metre. Şimdi alan hesabı yaparken kısa kenar çarpı uzun kenar olduğunu biliyoruz dikdörtgenin alanının. Yani beş yüz çarpı sekiz yüz dememiz lazım. Buradan alan beş kere sekiz kırk. Yanına da dört sıfır ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört. Ne olacak biriminiz? Metrekare. Çünkü metre çarpı metre e, çarpımın sonucu da metre kare olacak. Peki dört yüz bin metrekare kaç kilometre karedir diye e, arıyoruz. O zaman kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare. Buradan dönüşüm yaparken metrekareden bir, iki, üç birim, yani üç basamak yukarı çıkacağım. yüze böldüm, on bine böldüm, bir milyona böleceğim. Yani altı sıfır. O zaman dört yüz bin metrekarenin e, kilometre kareye dönüşebilmesi için altı sıfıra, evet bir milyona böleceğim. altı sıfır silmem gerekiyor. Şimdi bir sıfır, bir sıfır, yine bir sıfır. Evet, kaç tane sildim? Bakın iki, dört, beş. iki, dört, beş tane sildim. Ne kaldı? dört bölü on. dört bölü on nedir? sıfır tam onda dört kilometre. Altıncı soruya bakalım. Dikdörtgen şeklindeki çiftliğin uzun kenarı sekiz yüz metre, kısa kenarı beş yüz metre olduğuna göre bu çiftliğin alanı kaç kilometre karedir? Şimdi çizelim. Bir çiftliğiniz var. Kısa kenarı ne kadar? beş yüz metre. Uzun kenarı sekiz yüz metre. Şimdi alan hesabı yaparken kısa kenar çarpı uzun kenar olduğunu biliyoruz dikdörtgenin alanının. Yani beş yüz çarpı sekiz yüz dememiz lazım. Buradan alan beş kere sekiz kırk. Yanına da dört sıfır ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört. Ne olacak biriminiz? Metrekare. Çünkü metre çarpı metre e, çarpımın sonucu da metre kare olacak. Peki dört yüz bin metrekare Kaç kilometre karedir diye e, arıyoruz. O zaman kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare. Buradan dönüşüm yaparken metre kareden bir, iki, üç birim, yani üç basamak yukarı çıkacağım. yüze böldüm, on bine böldüm, bir milyona böleceğim. Yani altı sıfır. O zaman dört yüz bin metrekarenin e, kilometre kareye dönüşebilmesi için altı sıfıra, evet, bir milyona böleceğim. altı sıfır silmem gerekiyor. Şimdi bir sıfır, bir sıfır, yine bir sıfır. Evet, kaç tane sildim? Bakın iki, dört, beş. iki, dört, beş tane sildim. Ne kaldı? dört bölü on. dört bölü on nedir? sıfır tam onda dört kilometre.